Kırşehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü Köy Okullarımızdan Gelen Öğrencileri Misafir Etti. Köy okullarımızı ziyaretleri sırasında Karıncalı İlkokulu öğrencilerimiz, İl Milli Eğitim Müdürü Yasin Gülşen'den müze gezisi talebinde bulunmuştu. Bu isteği memnuniyetle karşılayan İl Milli Eğitim Müdürü, öğrencilerimizi davet ederek onlarla birlikte Kırşehir Müzesi ve Kırşehir Ahilik Müzesi'ni ziyaret etti. Müze gezisi sırasında öğrencilerimiz, şehrimizin tarihi ve kültürel mirasını yakından tanıma fırsatı bulurken, ahilik geleneği hakkında da detaylı bilgiler edindi. Bu ziyaret, öğrencilerimizin tarih bilincini pekiştirerek kültürel değerlerimize olan ilgisini artırdı. Eğitimde akademik gelişimin yanı sıra kültürel bilincin de büyük önem taşıdığını vurgulayan İl Milli Eğitim Müdürü Yasin Gülşen, en büyük başarımız, çocuklarımızın mutluluğudur ifadelerini kullandı. Kırşehir Öğretmenevi'nde öğrencilerle bir araya gelen İl Milli Eğitim Müdürümüz, onların duygu ve düşüncelerini dinleyerek samimi bir sohbet gerçekleştirdi ve çeşitli hediyeler verdi.